Videomuzda Squid Game'i göstermiştim animasyondan. Hello YouTube'un animasyondan. Şimdi bugün de Alan Becker'ın Necmettinin kanalı bölümünü izleyeceğiz bugün. Woo! Şimdi izlemeye başlayalım. Ejderha. Ateş attı Hello YouTube'e. Necmettin telefonunu aldı. Hulusi.
Kaydı başlattın değil mi Zubalta?
Başladı.
Bekle, havalı bir hareket yapacağım.
Zubalı Kadir.
Ya bunun neresi havalı, ellerini kaldırıyorsun sadece.
Osman.
Demek meydan okuyorsun ha. Hangi taraftan gideceğim? Hop tezgaha
Ana çok güzel oldu lan. Çok güzel attı.
Buradayım, buradayım.
Ha Cabbar.
Babaanne taklası.
Ayaklan basketbol oynanır.
Evet, yarışmacımız Umar Kadir ayağıyla vurdu, Osman'a çarptı ve...
Oha.
Tamam. Spiderman dengesi.
Allah çeker misin? Uzaktan uzaktan. Ya ay.
Oha. Çok güzel arkadaşlar.
Allahu Ekber.
Aa, Necmettin orada mıydı?
Buraya gel bakayım hele sen. Çek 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 çekiyor mu lan?
Ha.
Çekiyorum ya.
Al Hulusi.
Çek çek çek.
Ha, bak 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 şuna bak. Hop.
Hulusi. Oh. Çok güzel atıyorlar.
Şey fırlatışı.
Ters attılar. Oh.
İşte bu.
<laughs>
Allah dur kıbrıtla atacağım.
Şimdi böyle kamerayı kıracaklar kesin.
Ne robu.
Abi dur ben atayım. Dur, bak. <laughs>
Ha, timsah sıçrayışı.
Bu takılıcı.
Al, kırdın kırdın.
İyi misiniz çocuklar?
<laughs>
Dur la Cabbar, babaanneni çiziyorum buraya. Benze de ha.
Ha, siz suda oturun. Tamam. Hadi çocuklar.
Evet işte böyle babaanneni yumrukla.
Babaannene çekme.
Babaanne.
Suya da yumruk.
Ya.
Babaanne su muymuş Cabbar'ı?
Minecraft köylü sıçrayışı. Allah Ekber.
Kırım. Oha.
Ha, onu işte bu.
Evet, çok iyi.
Evet, evet.
Getir bir bakayım ona.
Evet. Siz de kanala like atın, abone olun. Yoksa tik tik bum. Neyse.
Çekilin.
<laughs>
Allah yine.
Lan hala sonrası reklamlar. Neyse arkadaşlar.
Çekilin.
Premium da yok ki benim.
Allah yine ne karıştıracaksın hamsi?
Videoya montaj yapacağım. Önce şu telefonu bağlayayım.
Oha ne çabuk fırladı.
Kırpma vakti. Burayı kısaltalım. Ve bitti. Oh my god. Tamam, şimdi bunu dışarı aktaralım.
<laughs> Oh my god da.
Ve işte bitti. Hadi izleyelim.
Bakayım. Hulusi göremiyorum ki, burnunu çek.
Allah şimdi sana elimi tersine bir tane.
Ben de bakayım. Hey çocuklar, bu videoyu YouTube'a yükleyelim ve bir sürü para kazanalım.
Onu nasıl yapabiliriz ki?
<laughs>
YouTube ne?
Tarantida.
Bizim sınıfın mantık seviyesi.
Demek YouTube bu. Tamam, şimdi ne yapacağız?
Tamam, girişi yapıyorum.
La şuna bakın.
Evet, atıyorlar.
Tamam tamam.
Oh my god.
Bu dehşet olmuş.
Ne?
Hemen yenisini çekmeliyiz.
Leziz.
La Cabbar YouTube parası.
İşte patlama efekti.
Patlama efekti çok iyiymiş.
Gönder gelsin.
Hadi bakalım.
Oha.
Bak be.
Şuna bakın, kafam patladı.
İşte bu kafası patladı.
Aa buldum.
<laughs>
Yeni video.
Ama burada etek mi giydireceksin bana?
Aha, yeni video. Superman videosu herhalde.
Kim yeni videoya hazır?
Ben.
Beni seç ne olur.
Sen bana mı bakıyorsun?
Sen.
Senin saçlarınla döve.
<laughs> Şehir. Helikopterler.
Vay canına, şu patlamayı da alayım bak, bu da çok güzel.
Helikopter, helikopter.
Bir dakika Necmettin.
Bir sürü patlama aldılar ha.
Tamam getir onu.
Necmettin renginde.
Getirin lan o Süpermen'i. Sen misin lan Süpermen?
Hı. Çok güzel olmuş ha.
Yakala Hulusi.
Hop, ha bunu şuraya.
Vallahi size bir şey diyeyim mi? Efsane oldu ha. Bakın.
Nerede?
Oley be. Tamam, şunu da yakala.
Bakın şimdi işlem çok basit. Şunu şöyle. Heh, ulan Hulusi'yi sildim. Heh, tamam. Şimdi şöyle. Heh, bak şimdi başla.
Hadi şöyle yapayım. Hadi bakalım.
<laughs> Bu iş böyle yapılır.
Yeah.
Hadi düzenleyelim.
Tamam, şunları ben alıyorum. Ha şunu da ben alayım.
Çok fazla şey yüklüyorlar. En sonunda kasacak bence bu.
Efekt, efekt, efekt. Ne?
Tekmeli yumruklu düzenleme.
Ben.
Renkli kabartma.
Noise sesi.
Yer değiştirme.
Kasmaya başladı.
Evet, kaybol.
Renkleri halledelim.
Bana 10 lira verin.
<laughs> Burası
<laughs> Adam 10 lira istiyor. Adam 10 lira verin.
Yakalayın son dokunuşlar.
Bak hadi dışarı akla.
yola çıktı bile.
Export. Bilmem ne kadar sakın. 5 hours 42 dakika. 5 saat 42 dakika.
Hey, hadi dol, bizi tezgaha getirme.
<laughs>
Onu tenis topuyla dövelim.
Sanırım tezgaha gel.
Belki uyanırız bir saat.
Allah geldi, geldi.
Evet.
Doğum yaptı bu Yavuz sanki.
Ne oluyor oğlum?
Az önce biz ne izledik?
No.
Bir şey yanlış yapmışız. Ha, seni Allah'a tevekkül ediyorum video.
Çok fazla efekt koymuş.
Hadi gelin.
Ne oluyor oğlum?
Belki uyanır.
Cabbar sus sesini düşünüyorum. Şu renk efektini kaldırırsam. Çok fazla efekt koymuşuz.
Kırıyor gibi.
Şimdi deneyelim.
Ha, çok çabuk oldu bu.
Gel bakayım babaannene gel.
Babaannene.
Evet.
Yok artık hadi.
Muhteşem.
Muhteşem olmuş.
Gördüğünüz Kadir.
Evet. Ya Osman sen kız olmuşsun.
<laughs>
Ya demek ki suratını dağıtırım.
Tamam tamam gülmüyorum.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? İçinden kesin canavar çıkacak ha. Ne oluyor oğlum? Kaplan maslan çıkıyor. Aa! Ha, bu ne lan? Necmettinin ekran hali.
Evet. Süper Günü kurtardı.
Evet. Benim en sevdiğim karakter Hulusi Turuncu olan.
Hulusi geldi. Evet.
Evet.
Ay yapımcılara bakın hep.
Şuna bir tekim almışlar yani.
<laughs> Onlar yeşil, turuncu, kırmızı falan.
Abi ki gaza girsin düşer. Uy. Allah bir şey demedim, sakin ol da.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Necmettin bu senin babaannen mi?
Hayır.
Yok lan şaka fakir gibi merhaba.
<laughs>
Selamun aleyküm, sana zorbalık yapmaya geldim, şaka lan şaka. Selamun aleyküm. Ne sen benim babaannem misin? Lan beyler bu gerçekten benim babaannem ulan beşleri alırım ha bak.
TV Man lan bu.
Lan babaannem.
İnsan hiç torununa vurur mu?
Ha çekil bakayım. Ulan seni boğarım ha.
Tekme böyle atılır.
Bırak lan Hulusi'yi. Kanguru tekmesi.
Evet.
Bekle seninle daha işim bitmedi.
Ve dövüşüyorlar.
Gel buraya. Go, go, go.
Kanguru tekmesi.
Yaklaşma bak.
Adam tekme yediler. Ana efektleri yiyor.
Zuma Kadir nerede?
Buradayım.
Efektleri yiyor. Efekt yenir mi? Ona göre bakınca yenir.
Bir dakika.
Nerede?
Gene dövüşüyorlar. Adam görünmez falan oluyor. Horrible. Çok güçlü bu arada. Ana süper. Ay, bir tane kahraman vardı.
O bilmiyor öyle değil mi?
İsmini unuttum.
Biz de onu tekrar montajlarız.
O da böyle 5'e falan şey olabiliyordu.
Montajcı Neco geldi.
Kendini klonlayabiliyordu.
Herkes bir tane alsın.
Ver ver ver.
Doktor bir şeydi, hatırlamıyorum.
Uy.
Doktor Slide sanırım.
Bu havalıydı.
Gerçekten havalıydı bu arada arkadaşlar. Gene dövüş. Aa!
Ne?
Necmettin ne kanalmış be. Sabahtan beri dövüşüyorlar.
Tek tek tek.
Uy. Ben hallederim. Hoppa.
Nefes hadi.
Nereye kaçacaksın? Yakala onu, yakala onu.
İzlerken ben daha önce bunun oyunları oynadım gibi oluyor.
Zaten babaanne yok, evi yok mu?
Ana Hulusi atıyor. <laughs>
Tamam, tamam yavrum. Hey, onu rahat bırakın.
Ya bırakın beni. Kaptan
Hulusi at hadi.
Hey, bana bu var.
Sıra sende.
Harf attı adama.
Hop, hey, çekilin.
Hulusi'yim kim atıyordu?
Senin de işin.
Öldü mü?
Kaçacak yerim kalmadı. Kesinlikle. Helal uşağım.
Ay yok ettiler. Sanırım normalini bulamadılar.
İyi misin? Sen. Hala kilise kaldın. Ne yapacaksın?
<laughs> Hala yiyor ha. Doymadı bu adamlar. Noise Green. Hayır, Noise Green olmaz.
Efektleri yedikçe güçleniyor.
Aa, ne oluyor?
İşte bu.
Aa. Ya lanet olası reklam.
Ne oldu bak geldim işte. Ben de tatildeyim.
Bu nasıl reklam ama? Neyse videomuza devam edelim. Recycle bin.
Ha, Cabbar, onu çöpe basket atmalıyız.
Çöpe atacaklar.
Tamamdır.
Devamı da var sahtekar.
Vay canına. Çöpü oraya götürdüler.
Atıyorum Cabbar. Arkamda kalın uşaklarım.
Ede. Zamanı yavaşlattı. Green Blue görünmez.
Ne? Gözlerimin içine bak.
Ben de, ben de.
Evet. Evet. Oha.
Minecraft köylü sıçrayışı.
Ne Minecraft köylüsü karşıma.
Ram.
Aa, ne oluyor? Necmettin. Bu çöpten de çıkış yok.
<laughs> Kasaba tezgah getirdik onu.
Elektrikli süpürge gibi.
Kurtulduk mu ondan?
Kurtuluşlar.
Evet.
Ale.
Kazandık.
İşte bu.
Hey çocuklar durun, fotoğraf fotoğraf.
Evet, havalı bir poz, havalı bir poz, beni çek.
Dur şöyle. Aga buraya.
Yak.
Ve bitti. Ah, çok yorucu bir gün. Ah, acaba bana para mı gönderdiler?
Ne?
Ah, bu
Çok güzel yazmış.
ilk yorum.
İlk yarım.
Cabbar! La Cabbar, zengin olduk. Zengin olduk.
<laughs> Bu ne oğlum?
CR nokta Mehmet Türk TR.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Like atıp abone olmazsanız tuk tuk.